Herkese merhabalar. Bu videomuzda Fenerbahçe Beko için Pierria Henry ve Shayok iddialarını değerlendireceğiz. Videonun ikinci bölümünde ise bir derleme yaptım. EuroLeague transferleri ve söylentileriyle alakalı. Ona bakabileceksiniz. Hemen başlayalım. İlk olarak Pierria Henry'den başlayalım. Pierria Henry'yi şuradan değerlendirmeye başlayabiliriz. Pierria Henry EuroLeague seviyesinde hücumda e, birçok şeyi yapabilen bir oyuncu. Sağ görüşü gerçekten iyi. E, içeriye drive'larda çok net ekstra paslar çıkartabiliyor. Mesela Lorenzo Brown ayrıldı. Lorenzo Brown'un bu konuda ne kadar kötü olduğunu hatırlıyoruz. Pierria Henry onları verebilecek bir isim. Ekstradan içeriye yine penetre ederken çok güçlü bitirişler yapabiliyor. Atletikliğini kullanarak smaçlarla, turnikelerle. E, bu da bir avantaj. Orta mesafeleri yüzdeli bitirebiliyor. Üçlükleri o kadar kullanan bir oyuncu değil ama mesela bu sezon da çok gördük. Son anlarda, son dakikalarda iyi üçlükler de atabiliyor Pierria Henry. Öyle de bir becerisi var Pierria Henry'nin hücumda. Ee, hücumda gerçekten bir şeyler verebilecek bir oyuncu. Lorenzo Brown'a göre bence kat be kat hücumda Fenerbahçe Beko'nun işine yarayabilecek bir oyuncu. Ama her oyuncunun artısı olduğu gibi her oyuncunun eksisi de olabiliyor. Mesela hücumda, hücuma çıkarken inanılmaz gereksiz böyle top kayıpları yapabilen bir oyuncu Pierria Henry. Orta sahada yapabiliyor, e, topu getirirken yapabiliyor, gereksiz paslarda yapabiliyor. E, bu bazen takımların başını ağrıtabiliyor. Öyle bir problem var Pierria Henry'nin ve bunu bir türlü aşamadı. E, bir diğer eksisi, bu bana göre eksi, bilmiyorum sizler ne düşünürsünüz. Çok ruhsuz bir oyuncu. Yani sıfır mimikle oynuyor sahada. Temsilcilerimizde nasıl bir e, hava yaratır onu bilmiyorum. Yani gerçekten ruhsuz bir oyuncu. Böyle e, soğukluğunu her zaman hissettiren bir oyuncu Pierria Henry. Bu eksi midir değil midir e, size bırakıyorum. Ben eksi kategorisine koydum kendimce. E, üçüncü olarak da savunmada e, biraz dağınık bir oyuncu. Yani şöyle dağınık bir oyuncu. Kendisini verdiğinde e, atletikliğiyle EuroLeague'de fark yaratabilen bir savunmacı. Top çalabiliyor, rakibini iyi kontrol edebilme e, becerisi var ama tabii ki kendisini ona odakladığında yapabiliyor Pierria Henry. Bu da onun problemlerinden biri. Yani Fenerbahçe Beko Lorenzo Brown'dan Pierria Henry'ye geçerse, Lorenzo Brown'dan e, çıktı, kontratından ayrıldı Lorenzo Brown. E, Pierria Henry bence Lorenzo Brown'dan daha iyi, daha iyi bir oyuncu. EuroLeague'de çok daha iyi işler yapabilir Fenerbahçe Beko adına. Ama bu tür defeklerini de unutmamak gerekiyor Pierria Henry'nin.
Ee, benim görüşüm olumlu yönde. Sizler ne düşünüyorsunuz? Alta yazabilirsiniz tabii ki. Shayok'a geçmeden önce hemen şunu belirteyim Pierria Henry için. Pierria Henry için olumlu dedim ama şunu söylemeyi unuttum. Euroleague'deki transfer havuzu o kadar darlaştı ki e, kafayı çıkartan hemen N B A'ye gidebiliyor. Böyle bir atmosferde Pierria Henry iyi bir tercih olabilir. Ama seçenekler olsaydı, daha çok seçeneği olsaydı Euroleague seviyesinde oynayabilecek. Bence Pierria Henry e, standart seviyesinde kalabilirdi ama bu piyasada Pierria Henry iyi bir oyuncu, alınabilecek iyi bir oyuncu. Şimdi Shayok'a geçebiliriz. Shayok diye mi okunuyor onu da bilmiyorum ama ben Shayok diyeceğim. Shayok'un birkaç maçını izledim T B L'de. G League highlightlarını da izledim, özetlerini de izledim. E, bariz bana gösterdiği şeyler var Shayok'un. Bir kere savunmada, savunma denilen bir e, kavramı bilmiyor sanırım Shayok. Çünkü e, gerçekten savunmayla hiçbir alakası olmayan bir e, tutum var rakip takım hücum ederken. E, adam kaçırabiliyor, sıfır konsantrasyonu var, nerede duracağını bilemiyor. E, savunmada sıfır gayret, sıfır efor gibi düşünebilirsiniz Shayok'u. Euroleague'de bu kesinlikle ve kesinlikle sorun yaratacaktır. Yani bu iki kere iki dört gibi, çünkü Euroleague'de savunma yapmak çok önemli. Ee, bilmiyorum o tarafını geliştirebilir mi Fenerbahçe Beko'da gelirse. Onu bilemeyeceğim. Ama bu bariz olarak gözüküyor. Ha, geçelim iyi taraflarına. Bence N B A'ye gitmesindeki en büyük neden de bu. Hücumda gerçekten geniş bir repertuarı var Marial Shayok'un. doksan beşli bir doksan altı boyunda. T B L'de bir pozisyon var. Osiris Eldridge'i belki bilirsiniz, belki bilmezsiniz. E, Eldridge gerçekten fizikli bir oyuncu. O bir temas ettiğinde, bir temasını aldığında bir anda Eldridge yere düşmüştü mesela. E, penetrelerde çok güçlü bitirebiliyor. Zaten penetresi üzerinden oynayan bir oyuncu. Daha çok penetre oynuyor. Üçlükleri çok değerlendiren bir oyuncu değil. İkinci planda gibi düşünebilirsiniz. Ee, öyle ya da böyle yine az çok diyebileceğimiz şekilde bir ikili oyunu var Marial Shayok'un. Hücumda ilk opsiyon olduğunda bir şeyler verebilen bir oyuncu. Şimdi Jarell Eddie gitti. Jarell Eddie'nin yerine bence denenebilecek bir oyuncu Marial Shayok. Ha, savunmada Eddie kadar, belki Eddie biraz daha iyi savunmacıydı. Bir tık daha iyi bir savunmacıydı ama e, hücumda Eddie'nin topla oynayabileni, E, Eddie gibi şutlar atamasa da bir şekilde sayısını bulan bir oyuncu Marial Shayok. O yönden bakacak olursak da artı. İşte bir savunma defekleri insanı düşündürüyor ama denenebilecek bir oyuncu. Onun da biraz motivasyonu, konsantrasyonu önemli. N B A'ye gitme hedefi varsa Fenerbahçe Beko Euroleague'deki belki de en iyi takımı, en iyi takım da olabilir. E, bayağı bir oyuncu gönderdi Fenerbahçe Beko. Biraz da Shayok'un tutumuna bağlı bu durum. Ben iki transferi de belli açılardan olumlu, belli açılardan olumsuz görüyorum ama günün sonunda olumlu gördüğüm iki transfer olursa. Şimdi ikinci bölümde şöyle bir şey yaptım. Bütün takımlar yok, notta da yazdım zaten ama şu ana kadar transfer söylentileri, hangi takıma hangi oyuncular gitti, onlar için bir derleme yaptım. Arkaya da tıngır mıngır bir müzik koydum. Şimdilik benden bu kadar. Sizi onunla baş başa bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Yorum yapmayı, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere diğer videoda.